Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Arkadaşlar bugün Carsh of Cars oyununun ikinci bölümündeyim, ne diyeyim. Artık on Carsh of Cars çekeceğim ben arkadaşlar. Arkadaşlar dünkü video 4 like atmışsınız. 4 like gelmiş. Ben de sevdiğinizi düşündüm ve ikinci bölümünü çektim. Kış diyarı. Hayır git be. Kardeş gider misin? Bas bas bas. İlk inşallah tamam. Kaçabilirim şu an herkesten. Bu nasıl bir map anlamadım. Arkadaşlar bu oyun güzel bir oyun. Allah ne oluyor lan? Ay öleceğim öleceğim. Hayır. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu map'te şey şu karlı yerlere gidince şey oluyormuş. Canınız gidiyor. Şurada kayıyorsunuz bu arada. Ay yanlışlıkla şuna bastım.
Bu ne? Ne bu?
Arkadaşlar devam ediyorum. Hayır, ben niye düşüyorum ki de buraya?
Berkay.
Evet arkadaşlar şu an bir araba açacağım. Yanımda Buğlem var. Şu an bana bakıyor. Ses gelebilir. Evet arkadaşlar açıyorum bir araba. Hadi bakalım. Hadi bakalım Buğlem ne çıkacak acaba? Bakalım.
Benim adım Buğlem.
Açtık arabamızı neymiş? Taksi, taksi, taksi.
Ne taksi çıktı?
Evet arkadaşlar. Taksi geldi. Taksiyle oynayalım bakalım ne.
Bakın, bakabilir miyim?
Arkadaşlar şu yanlarda bir de görevler var. O görevleri. Oo, bir sürü taş var burada. Taşları topla topla topla.
Al bak. Buğlem al.
Nasıl bir şey? Var.
Öldür şunu, öldür öldür öldür. İşte bu.
Güzel. Hayırlı.
Hoş be. Kralım şu an, liderim.
Bizim içeride
Kaçtım oranın.
var senin yaptığın. Herkes görecek.
Delik geldi, kara delik.
İster misin? İzle.
Arkadaşlar bu sesi geliyor, o yüzden kusura bakmayın. Basma.
Şu mora bassana bir kere.
Basma basma.
Yemedim bakacağım.
Aa, ölüyorum. Arkadaşlar bu yanımda, o yüzden kusura bakmayın. Hop kara delik. Lan nasıl öldüm ya? Yürü ya. Arkadaşlar ben videoyu izleyip geleyim. Evet arkadaşlar. Altınları topladım. Şu an. Gene bir yarışa gittik. Çöle geldik. Gene çöldeyiz. Hedefimiz 16 idi. Rekorumuz 16 idi. Aa, öldük. Abi öldük ya. Üf. Girer girmez ölür mü? Arkadaşlar. Ne oldu? Videoma geldi. Evet arkadaşlar reklam geçti, hemen geldim. Arkadaşlar şu yanlarda görev var. Bir tanesi patlama, bir tanesi el freni. Onu yapınca el freni geliyormuş. Öyle okudum. Öyle yani gördüm. Oyun çok kasıyor ya. Ha, kasma geçti. İlk girince bayağı bir kasıyor oyun. Şu taşları toplayalım. Hedefimiz 20. 20 tane yapalım. Araba kayıyor arkadaşlar. Sesi geliyor mu bilmiyorum. Açayım biraz sesi. Çok geldi. Çok iyi arabalar açmış adamlar ya. Aa, uçmadı. Abi ya uçmadı ki ama benimki. Evet gene şöyle. Taşları toplayalım. Bir tanesi oldu bile. Oo kalkan. Oo.
Adam şurada canı az, o yüzden onu koşturuyorum. Sömür. Allah. Açtım kalkan, kaçıyorum. Benzin mi? 6 tanemiz var. Aa, benzin döküyor. Ah. Öldük. Aa, ikisi öldü. İkisi de suya düştü salaklar. Bir tanesi öldü de öbürü yaşıyordu. Arkadaşlar bugünkü bu ikinci videom olacak aynen. Bir de Clash Royale yapmıştım. Arkadaşlar her günde 2 like, ay, 2 like istiyorum. Her günde 2 video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenin ve yorumlara her gün 2 video yazın. Evet, şu an 4 tanemiz var. Adamların olduğu yere gidelim bakalım. 5 tane oldu. Kapışma var. Az daha çarpıyorduk lazeri. Vah. Şu demir dikeni açıp gidelim mi? Hop, çok iyi kaçıyorum ya. Driftçiyim ya, tam driftçiyim. Lan gelin. Allah belanızı vermesin ya. Ya biz ya. Oyun çok güzel ya. Arkadaşlar ben bu oyuna video dışında hiç girmiyorum. Aha. Kaç kaç kaç. Ankara geldi. O dinozor.
Ya salın bir de geçeyim ya. Bir yerde atalım. Reklam geldi. Devam arkadaşlar. Bu sefer çok fazla kaçan taç. Oy. Ha, lan.
Yapacağım.
Evet arkadaşlar, bu videonun burası sonuna gelelim. Like ve unutmayın. Kendinize bakmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Çok ses geldi bu videoya, kusura bakmayın, misafir vardı. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.